At abi, at, at.
Gel.
Hadi, hadi, hadi. Bas abi, bas, bas. Hadi, hadi. Buradayım, buradayım. Abi, tut, bas, bas.
Aferin oğlum. Sağlam savunma, sağlam savunma. Aferin oğlum.
Devam, hadi, hadi. Burada, burada, burada. Tut, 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 tut. Güzel. Hadi, hadi, moral bozma, devam. Gel abi. Hadi beyler, devam. Bak buraya, bak buraya. Önüne bak, önüne bak. Gel, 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 gel.
Au. Ay. Oğlum.
Ne oldu?
İyi misin?
Ah. İyi misin? Sıkıntı yok değil mi?
Dur evladım, dur, hareket etme sen.
Bileyim hocam.
Bileyim mi?
Oğlum iyi misin?
Hareket etme sen, dur. Ah. Emre! Koş hemen kantine, buz kap hemen gel. koş!
Tamam, Tamam hocam.
Tamam evladım. Tamam evladım, kıpırdama sen, kıpırdama.
Sen şimdi aklınca benden intikam aldığını zannediyorsun değil mi?
Ne intikamı? Sonuçta herkes işini yapmak zorunda. Sen beni yakalattırırken harika bir iş çıkardın. Gerçi sonuç beklediğin gibi olmadı ama önemli değil. Elinden geleni yaptın. Şimdi sıra bende Nergis. Hamle sırası bende. Bu niye öyle kendi kendine kabarıyor ki? Hı? Yoksa aranızda bir şey mi var?
Cüneyt git. Git artık, git yeter.
Görüşürüz.
İnanamıyorum ya. Ya bilgisayarlar alması çok kötü oldu.
Evet, felaket oldu gerçekten. Her şeyimiz o bilgisayarlardaydı.
Hop abi nereye?
Fatih nereye gidiyorsun?
Geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Gel Nergis buraya.
Ne yapıyorsun Fatih? Fatih?
Şifreni gir Nergis.
Ee, yedi...
Gir, gir.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Bekliyoruz.
Neyi?
Bilgisayarın açmalarını.
Ben anladım galiba. Vallahi anladım ya. Hackerlık olayı değil mi abi? Aynen aynen. Ya çok heyecanlı ya böyle filmlerde...
Ya Taner kapa çeneni Allah aşkına ya. Hadi git bak bakayım ben evde miyim?
Sevgilim, sen benim kalbimde...
Bak Taner.
Şimdi olmaz arkadaşlar. Şimdi olmaz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.